Herkese yeniden Londra <laughs> sabahından günaydın. Şimdi son günümüz tekrar Londra'da. Bu sefer böyle bir otelde kaldık. Hemen arkamızdaki yerde Ibis Hotel. Ibis Blackfriars Hotel diye geçiyor. Tam böyle şehrin merkezinde, yani her yere yürüme mesafesinde, yakın. Ha, biz şu an günümüz kısıtlı, yine akşam uçağımız olduğu için biraz metro, otobüs falan yapacağız. Geçen geldiğimizde gidemediğimiz yerlere gitmeye çalışacağız. Aynı zamanda gittiğimiz yerlere de gitmeye çalışacağız. Camden Market'e gitmemiştik. Şimdi kahvaltı da yapmadık. Karnımız aç. Hem Camden Market'te günü başlatalım dedik. Ondan sonra tamamen akışına gelişecek. Öyle. Otelden de memnun kaldık yani. Güzel. Hani merkezi bir yerde kalmayı düşünüyorsanız Ibis Otel'i tercih edebilirsiniz. Ee, şey, bar, yemek kısmı falan da çok güzeldi. Odalar da güzeldi, temizdi. Öyle. O zaman Camden Market'te görüşürüz.
Services from Embankment Pier.
Hazır metroya binmişken bir Londra metrosunu, meşhur Londra metrosunu da gösterelim dedik.
Please mind the gap between the train and the platform.
Ee, önceki geldiğimizde hep otobüsle gezmiştik. Bu sefer hep metroya denk geldik. Biraz da metro ile metro sistemini anlayalım dedik ama dünya üzerinde gördüğüm en kolay metro ağına sahip. Yani ulaşım konusunda Londra gerçekten mükemmel yani. Çok çok basit ha.
This station is Embankment.
Metrolar çok eski, çok dar, çok sıkışık. Dün hele akşam böyle şeydi, acayip kalabalıktı yani, böyle itiş kakış.
Change here for Bakerloo, Circle and District Line. Please exit for Riverboat services from Embankment Pier.
Hani Zincirlikuyu metrobüsü anımsadım bir an. Yani bizim gibi olanlar da varmış ya, üzülmeyin, sadece İstanbul'da değil o kalabalık <laughs> yani.
This is a Northern Line train terminating at Edgware.
Öyle çok basit, böyle normal banka kartınızla e, basabiliyorsunuz. İndiğiniz zaman da kart basıyorsunuz. Ve size aktardığınız kadar para yansıyor kartınıza.
Öyle bir basım bir nokta elli pound, iki pound falan, maksimum iki pound yani. Uygun. Öneririz. Metrolardan çekinmeyin, rahatlıkla binebilirsiniz efendim. Metro ile böyle bir altı yedi durak geldik. Camden Town'a vardık. Önce büyük bir caddeden farklı bir yere girdik. Böyle alışveriş mekanlarına. Orası Camden Market zannettik. Çünkü orada da Camden Market yazıyordu. Ama orası böyle daha çok alışveriş mekanları falanmış böyle işte incik boncuk magnettir, çantadır, kıyafettir. Oradan yürüdük yürüdük, aralardan böyle labirent gibi tünellerden oluşuyor. Burası muazzam büyük bu arada. Borough Market falan bir şey değilmiş yani. Burası çok daha büyük. Şimdi aralardan alışveriş yerlerinden geçtik. Esas yemeklerin olduğu yere geldik. Ben birkaç tane böyle yemek mekanı kaydetmiştim. Şimdi onlardan deneyebildiklerimizi denemeye çalışacağız. Hadi birlikte yiyelim.
Oh no, we loved it when we came up. We couldn't spend much time here because we had to get off.
Uh, which one is the best?
Uh, the best seller, uh, like a steak on cheese.
This.
But for me, I recommend the ribeye steak sandwich. It's good.
Oh, okay.
Like a good deal, like a rock salad, roasted pepper, crispy onion, cheese.
Mm-hmm. Okay. Okay. One uh, steak and chips, please.
Okay, you like cheese on top?
Uh, what?
Cheese on top?
Yes.
Okay. Would you like any?
Arkadaşlar burası aynı zamanda helal bir mekan. Argentine Steaks diye geçiyor. Hemen zaten Camden Market'in girişinde. Ee, etinin güzel olduğu söyleniyor. Zaten Arjantinlilerin eti çok iyi yaptığı da söyleniyor. Bakalım gerçekten güzel mi? Altında da patates kızartması, üstünde peynir vesaire olacak. Deneyeceğiz. Şimdi Arjantin steak'i deniyorum. Ee, Angus eti bu arada, sığır eti, boynuzsuz sığır eti olarak geçiyormuş. Bakalım. Bunu seveceksin. Hmm. Kahvaltı için ideal bence. Güzel. Ben beğendim.
Şimdi biraz karnımızı etle doyurduktan sonra üzerine böyle canımız tatlı bir şeyler çekti. Burada da Humble Crumble çok meşhur. Yani İngilizlerin kendi tatlısı gerçekten. Ve gerçekten hiç deneyimlemediğim bir şey yiyeceğim şu an. Yani hiç anlam veremediğim değişik bir tatlı yiyeceğim. İngilizlerin savaş kıtlık zamanlarında yaptıkları bir tatlıymış bu. Ee, humble crumble, yani böyle parçalanmış hamurda un, yağ, şekerin karıştırılıp hamurun parçalanmasıyla böyle üzerine ekliyorlar falan. Altında şey var, e, elma ve tarçın karışımı. Bizim işte elmalı tartın iç malzemesi gibi bir şey var. E, değişik bir şey, şimdi tadımlayacağım. E, orada kıza sordum en iyisi hangisi diye. Yani en çok tercih edileni sordum. Bana bu seçenekleri verdi. Seçenekleri kendiniz seçiyorsunuz. Üstüne sıcak da alabilirsiniz, soğuk da alabilirsiniz, dondurmalı, vanilyalı falan da alabiliyorsunuz. Ben en çok tercih edileni ve klasik olanı denemek istedim. Bakalım nasılmış. İlginç ama güzel. Çok değişik. Hmm. Neye benzeteceğimi bulamadım. Asla yabancı bir tat yok içinde. Zaten un, yağ, şeker yani. Üzerindeki kreması da çok güzel. Şu elmaya ulaşmaya çalışıyorum dibindeki. Tarçınlı elma. Hmm. Elma sıcak. Arasındaki o hamur kırıntıları ılık. Üstündeki sos soğuk. Mükemmel. Ben çok beğendim. Kesinlikle gelirseniz deneyin. Şu şöyle yedi pound tuttu. Camden Market'ten böyle bir yirmi yirmi beş dakika yürüyüşle Regent's Park'a geldik şimdi. Bu parkı görmemiştik önceden geldiğimizde. Yani üç tane büyük parkı gezmiştik ama burası da devasa büyük. Yani o kadar büyük ki anlatamıyorum. İçerisinde Kraliçe Mary'nin Gül Bahçeleri diye bir bölüm var. Şu an o bölümün içerisindeyiz. Burada on iki binden fazla gül çeşidi yetiştiriliyormuş. Zaten böyle bahçeye girer girmez kokusuna vurulduk. Hani şu an daha yeni yeni böyle kurumuş güller, yeni ekimler falan yapılıyor. Şu an en çok gülü burada gördüm. <laughs> Çok güzel.
İnsanlar çimenlere yayılmış, uyuyor. Huzur arıyorsanız burası çok güzel. Yani böyle bir kahvenizi alıp kaçabileceğiniz bir nokta. Ee, biz tabii yine biraz aceleci geziyoruz. O yüzden çok dinlenemiyoruz. Londra videomuzu yine Londra'nın en sevdiğimiz yerinde ve üçüncü kez geldiğimiz yerde noktalıyoruz. Ee, açıkçası Regent's Park'tan sonra hep bildiğimiz yerlere gittik. Biraz alışveriş yaptık falan. O yüzden oraları çok çekmedik. Bu sadece daha önce geldiğimizde gidemediğimiz yerlere yetişmeye çalıştık ama ben bu şehre asla yetişileceğini düşünmüyorum. Yani burada beş altı gün geçirdim ama asla yetişmiyor. Yani kafamı nereye çevirsem farklı bir sokak, farklı bir heyecan. Yani o yüzden keşke şöyle zamanım olsa da iki hafta gezsem dedim. Öyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım sizler de bu güzel yerlere gelirsiniz, bu güzellikleri görürsünüz. Lütfen sorularınız olursa vizeyle ilgili olsun, işte hava yolları ile ilgili olsun, süreçlerle ilgili olsun her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin, sevgiyle kalın.